Hanımlar, beyler, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Bugünkü yaşam günlüğümde patlıcan oturtma var. Şu an fırına girmeye hazır. Yapması çok kolay bu yemeği gelin birlikte nasıl hazırladım görelim. Şimdi malzemelerimden bahsedeyim. 200 gram kadar kıymam var. Daha az da olabilir. 3 tane soğanım, 1 diş sarımsağım var. Bol soğanlı güzel olacaktır. Birkaç tane biberim, 2 tane büyük domatesim ve 1 kilogram da patlıcanım var. Bu şekilde ince uzun olursa daha güzel olacaktır bu yemekte. Ama fark etmez tabii ki. Şimdi kıymamı ocağa koyacağım. Yavaş yavaş kısık ateşte kendi suyuyla pişmeye başlayacak. Yağsız ve tuzsuz. Şimdi patlıcanlarımızı da soyalım, hazırlayalım önceden. Bu şekilde pijama şeklinde soyup 4'e dilim yapıyoruz. Her birini büyük büyük olacak patlıcanlarımız. Ve daha sonra bu şekilde hazırladıktan sonra tuzlu suda bekleteceğim. Şimdi soğanlarımızı küp küp doğrayalım. O sırada kıymam da ocakta kısık ateşte kendi suyuyla pişmekte. Bu yemeğe mutlaka sarımsak da atın, çok güzel lezzet veriyor. Sarımsağımızı da küçük küçük doğrayalım. Sonra domateslerimi rendeliyorum. Daha güzel olacaktır. Ve birkaç tane biberim vardı. Dilerseniz kırmızı biber de doğrayabilirsiniz. Küçük küçük onları da doğrayalım. Bu yemeğin yapılışı çok kolay arkadaşlar. Bayan erkek herkes yapabilecektir. Lezzeti de harika oluyor tabii ki. Şimdi kıymam da kendi suyunu çekmiş, güzelce kavrulmuş. İyice dağıtıyoruz. İçerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Bütün yemeklerimi zeytinyağıyla yaptığımı söylemiştim daha önceki videolarımda. Daha sonra soğan ve sarımsaklarımı ekliyorum. Güzelce karamelize olana kadar kavuruyoruz. Sonra domatesim ve biberlerimi de aynı anda ekliyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Ve bu esnada kimyon, tuzumuzu ve kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ben evde çocuğun yiyebileceği şekilde az baharat koydum. Güzelce karıştırıp ağzını kapatacağız ve suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Domateslerimiz kavrulsun birazcık.
Şimdi suyunu çekmiş, güzelce kavrulmuş. Bu esnada sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Aynı zamanda patlıcanlarım da bir kenarda kızarmaya devam ediyorlar. Bu şekilde pratik oluyor arkadaşlar. Şimdi kızaran patlıcanlarımı bir tepsiye koydum. Güzelce yerleştirdim. Üzerine de hazırlamış olduğum kıymalı harcı ekliyorum. Şimdi bile harika kokuyor. Çok güzel oldu. Eşit bir şekilde her yerine yaydırın arkadaşlar. Hafif sulu kalacak bu harç. Şimdi güzelce hazırladıktan sonra, yerleştirdikten sonra da dilim dilim doğramış olduğum domateslerimi halka şeklinde yerleştiriyorum. Üzerine hem görsel olarak güzellik katacak hem de tat katacak. Bir de biberle de süsleyelim. Dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz üzerine ama ben bu şekilde tercih ettim. 180 derecede ısıtılmış fırınıma koydum. 15 dakika kadar da beklettim. Şimdi yemeğim hazır arkadaşlar. Evet, harika, çok lezzetli bir yemek oldu. İnanın tepside kalmayacaktır. Evet, bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı, mutlu yaşam günlükleriniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.